Kaybetmek ne demek bilirim. Umutsuzca hatasız olduğunu hissetmek. Yine de başarısız olmak. Çok korkutucu. Bacaklarının bağı çözülüyor. Soruyorum sana, ne amaçla? Korksan da, kaçsan da kader yine de yolunu bulur. Ama şimdi görüyorsunuz ki buradayım. Gerçek çoğu zaman hayal kırıklığına uğratır. Seni nereye getirdi sanıyorsun?
Tahmin edeyim. Evine mi?
Öyleydi. Kaybetmek ne demek bilirim. Ve çok güzeldi. Titan çoğu gezegen gibiydi. Bir sürü boğaz ve yetersiz kaynaklar. Yok olma tehlikesiyle yüzleşince bir çözüm sundum.
Soykırım.
Ama rastgele, tarafsız, adil, zengin, fakir demeden. Bana deli dediler. Öngördüklerim bir bir çıktı.
Seni çok tebrik ederim, kahin oldun.
Ben savaşçıyım.
Trilyonları öldürmek isteyen bir savaşçı.
Altı taşın hepsi olsaydı şıp diye halledecektim. Hepsinin varlığı sona erecekti. Bana göre bu merhamet.
Peki ya sonra?
Sonunda dinlenip müteşekkir evrende güneşin doğuşunu izleyeceğim. En zor kararları en güçlü iradeler verir. Güçlüsün. Sayemde. Cömertsin. Sayemde. Ama sana yalan söylemeyi hiç öğretmedim. Bu yüzden kötü bir yalancısın.
Neredeler?
Soruya cevap ver.
Evreni ıslah etmek gerekiyordu. Ondan sonra taşların hiçbir amacı kalmadı. Kışkırtma dışında.
Taşlar nerede?
Yok oldular. Atomlarını ayırdım.
Daha 2 gün önce kullandın.
Taşları, o taşları yok etmek için kullandım. Neredeyse ölecektim. Ama iş bitti. Hep böyle kalacak. Ben kaçınılmazım.
Burayı didik didik aramalıyız. Yalan söylüyor olmalı.
Babam pek çok şey yapabilir. Ama asla yalan söylemez.
Sağ ol kızım. Kaybetmek ne demek bilirim. Umutsuzca hatasız olduğunu hissetmek. Yine de başarısız olmak. Çok korkutucu. Bacaklarının bağı çözülüyor. Soruyorum sana ne amaçla? Korksan da, kaçsan da kader yine de yolunu bulur.